Gezdostum'dan herkese merhaba. Sevgiler, saygılar. Gününüz aydın, gönlünüz hoş, neşeniz bol olsun. Güzelliklere dair ne varsa tüm güzellikler sizinle olsun. Kıymetli izleyiciler, bugün Kars'tayız. İnşallah size güzel şeyler göstermeye çalışacağım. Haydi size iyi seyirler. Kars ili Doğu Anadolu bölgesinin kuzeydoğusunda yer alır. Nüfusu 285 bin civarındadır. 1768 metre rakımda olan Kars, Türkiye'nin rakımı en yüksek illerinden bir tanesidir. Son yıllarda Kars'ta Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın turizmi geliştirme çabaları olumlu sonuç vermeye başlamıştır. Özellikle Doğu Ekspresi ile yurt dışından ve yurt içinden gelen turistler Kars'ın güzelliklerini ve yöresel lezzetlerini tatma imkanı bulmaktadırlar. Yöresel lezzetler içerisinde en meşhuru kaz eti olan Kars'ın kaşarı da çok meşhurdur. Ani harabelerinden sonra Kars turizminin göz bebeği diyebileceğimiz tüm heybetiyle şehrin simgesi olan ve tam karşımızda duran Kars Kalesi milattan önce 8. Yüzyıl civarında yapılmıştır. Kars Nehri'nin kıyısında yürürken Kars Kalesi tüm heybetiyle ve iştihamıyla karşınızda durmaktadır.
Sadece Kars Kalesi'ni mi? Hemen nehir üzerinde taş köprüyü ve hemen karşısında Kümbet Camii'ni görebilirsiniz. Yarı donmuş, yarı akar durumda olan nehrin kenarında, yani eski kale içinde birçok tarihi eser bulunmaktadır. Bunlardan bazılarını turizme kazandırmak amacıyla kafe ve lokanta yapmışlar. Şu anda biz de yine o tarih kokan kafelerden birine giriyoruz. Normalde bu kafenin bulunduğu yer de eskiden hamammış. Fakat şu an kafe görevini görüyor. Kafeyi nehir kenarına öyle güzel bir yere yapmışlar ki manzarası gerçekten harika. Kars'ın güzelliklerini görmek için gezen turistler yorgunluklarını bu kafelerde çaylarını, kahvelerini içerek gideriyorlar. Kafenin içerisine şöyle bir baktığınızda gerçekten tarih kokuyor. Böyle tarih kokan yerlerin yıkılıp gitmektense bakımı yapılarak turizme kazandırılması gerçekten hoş bir şey. Evet, hoş bir şey, hoş bir şey, güzel de yalnız böyle yerleri restore ederken eskisine, yani doğallığına uygun şekilde yapılması daha iyi olur. Az önceki kafede mesela restore edilmiş ama doğallığını bozmuşlar. Sadece kemer taşları asıl taş kalmış, diğer örgülü taşların üzerine sıvı atmışlar. Buna hiç gerek yoktu yani. O taşları da güzelce restore etselerdi doğal şekilde eskisinin aynısı olurdu. Ama şu an üzerine sıvı atıldığı belli ve doğallığını bozmuşlar yani. Kars'ın simgelerinden biri olan ve kaleye karşı bakan bu taş köprü de bu kadar yıl geçmesine rağmen hala dimdik ayakta. İşte karşımızda yine eski yapılardan biri tüm heybetiyle dimdik ayakta.
Karşımızda gördüğümüz gökyüzünde uçan kuş sürüleri. Bu kuş sürüleri Kars akşamlarında o kadar yoğun oluyor ki birçok yerde bunları görüyorsunuz. Kars sınır şehirlerimizden olduğu için sınır boyu anlamına gelen Serhat şehri de denilmektedir. Serhat şehrinde birçok halk ozanı da yetişmiştir. Burada mesela vefat etmiş ve şu an hala yaşamakta olan birçok halk ozanının heykellerini görüyorsunuz. Kıymetli izleyiciler, size Kars anlatırken bir taraftan da kar yağışı başladı. Görüyorsunuz, harika şekilde kar yağıyor. Kıymetli izleyiciler, görüyorsunuz şu anda harika bir görüntü var. Bir taraftan kuşların dansı, bir taraftan kar yağışı, gerçekten muhteşem. Kıymetli izleyiciler, Kars geçmişte Bagratlı Krallığı'na ve Cenub-u Garbi Kafkas hükümetine başkentlik yapmış bir şehirdir. Türkiye'nin Kafkaslara açılan kapısıdır. Bagratlı Krallığı 9. yüzyılda Kafkaslar'da kurulan Gürcü ve Ermenilerden oluşan bir krallıktır. Başkenti ise Kars olmuştur. Cenub-u Garbi Kafkas hükümetinin diğer bir ismi Güneybatı Kafkas Cumhuriyeti ya da Kars Cumhuriyeti'dir. Kars Cumhuriyeti 1918-1919 yılları arasında faaliyet gösterse de İngilizlerin Kars'ı işgaliyle yıkılmıştır. Kars tarihte iki kez başkentlik yaptığı için her tarafı tarih kokan bir şehirdir. Kars caddelerinde, sokaklarında dolaşırken böyle tarihi yapıları sık sık görüyorsunuz. Kıymetli izleyiciler, Kars gerçekten benim çok hoşuma gitti. Sizler de böyle gezip Kars'ın güzelliklerini görebilirsiniz. İster kışın gelin, ister yazın gelin, ister baharda gelin. Her mevsim başka güzel nasıl olsa. Görüyorsunuz ya ağaçtaki kuşları kimi zaman uçup dans ediyorlar, kimi zaman böyle ağaçlara konuyorlar. Yani Kars'ta kuşları çokça göreceksiniz.
Hava soğuk olsa da kuru, temiz bir hava var. Nem hiç yok. Bu da insanı dinç yapıyor. Şu anda Kars'ta akşam oluyor. Bir taraftan kuşlar dönecekleri yerlerini arıyorlar. Kimi çatılarda, kimileri ağaçlarda. Bir taraftan da hafif hafif kar sepeliyor. Çok güzel bir manzara. Dediğim gibi yani akşam yaklaştığı zaman, akşam vakti yaklaştığı zaman böyle kuşları sıkça göreceksiniz buralarda. Kıymetli izleyiciler, Kars'ta karasal iklim hakimdir. Burada yazlar kurak, baharlar çok yağışlı ve kışın ise kar yağışlı geçer. Kışın şehir merkezinde ve köylerde sıcaklık eksi 39-40 dereceye kadar düşebilir. Dağlarda tabii ki bu derece daha da fazla. Kars'ın tarihi 5000 yıl öncesine kadar uzanıyor. Anadolu milattan önce 9. ve 6. yüzyıllar arasında Urartular döneminde altın çağını yaşarken Kars'ta medeniyetin ilk izleri atılmış. Tarihte birçok kez Ermenilerin hakimiyetine giren Kars, 1058'de Selçuklu, 1124'te Gürcü, 1153'te Saltukoğulları, 1239'da Moğolların hakimiyetine girer. Ardından İlhanlılar, Celayirliler, Timurlular, Karakoyunlular, Akkoyunlular ve Safevilerin ve de 1534'te Kanuni Sultan Süleyman Han döneminde Osmanlıların hakimiyetine geçer. 16. yüzyılda Kars, Osmanlıların önemli bir askeri üssü ve serhat şehri olur. Selçuklular döneminde temelleri atılan Kars Kalesi ve surları onarılır ve güçlendirilir. Birçok cami, hamam ve köprü inşa edilir. Kars 1877 ve 1918 yılları arasında Rusların egemenliği altına girer. Ruslar Anadolu'ya açılan kapı olarak gördükleri için Kars'a büyük önem verirler ve Hollanda'dan getirdikleri mimarlar ile yepyeni bir şehir inşa ederler. Izgara planlı, birbirlerine paralel ve kesişen geniş caddeler üzerinde harika taş binalar yaparlar. 1918 yılında Osmanlı ve müttefiklerine yenilen Rusya, Kars'ı Osmanlı Devleti'ne bırakmak zorunda kalır.
Ve o dönemde Kars'ta Cenubi Gabri Kafkas Demokratik Cumhuriyeti kurulur ve o dönemde İngilizlerin himayesine girmiştir Kars ve İngiliz askerleri meclisi basıp dağıtarak bu demokratik girişimi sonlandırırlar. Kurtuluş Savaşı sırasında 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa 30 Ekim 1920'de Kars'ı kurtarır ve Kars Kalesi'ne Türk bayrağı çekilir. 16 Mart 1921'de Moskova Antlaşması ile artık Kars Türkiye'ye iade edilir.
Normal kahvaltılık az oranda şekerli olan. Onlar da 70 lira. O şey glikoz milikoz bizde yok.
Kars'a böyle gezmeye gelenler tabii ki de Kars kaşarını tatmadan, Kars kaşarından almadan gitmiyorlar. Bu gördüğümüz dükkan Kars merkezde. Kars kaşarı satılıyor burada. Kars kaşarlarının çeşitlerinden burada gelenlere teker teker tattırılıyor ve damak tadına göre herkes alıp memleketine götürüyor. Şimdi bir kebapçıya geldik. Bu yörenin olmazsa olmazı çağ kebabı. Bakalım nasıl yapılıyor.
Karşıya doğru. Bir tane şiş gösterir misiniz? Bu.
Diğer yörelerdeki kebaplardan farklı, daha çok et döneri andırıyor. Çağ kebabı burada şiş hesabı, bir şiş getiriliyor önce. Siz kaç şiş yemek istiyorsanız ardından sıcak sıcak getiriliyor. Siz doyana kadar yiyorsunuz.
Bir iki hazır. Masa 2.
Bizim çağ kebapları da geldi. Haydi afiyet olsun. Bu yörenin çağ kebabını yedik. Gerçekten lezzetliydi. Künefesini de çok övdüler. Şimdi de künefesini yiyelim bakalım. Künefe nasıl? Haydi afiyet olsun. Gerçekten künefesi de çok güzel. Kars merkezde geldiğinizde yemenizi öneririm. Kıymetli izleyiciler, Kars'a geldiğinizde Kars merkezde Kars Kalesi, Kars Çayı ve çay kenarında bulunan tarihi yapıları, kale içini gezebilirsiniz. Bu gördüğünüz yer buram buram tarih kokan Ani Antik Kenti'ni, Ermeni sınırında bulunan Ani Antik Kenti'ni gezebilirsiniz. Buraları bölüm bölüm her hafta bir bölüm olarak sizlere zaten tanıtıyorum. Gezip görmek istediğiniz yerlerin başında olsun. Kars'a geldiğinizde mutlaka buraları gezin.
Kars'a geldiğinizde yine gezmek isteyeceğiniz yerlerden biri Çıldır Gölü olsun. Her mevsim görebilirsiniz fakat kış mevsiminde gelirseniz donmuş gölün üzerinde atlı kızakla gezebilirsiniz ve buzu delip balık tutabilirsiniz. 20 santimle 80 santim arasında buz bulunmaktadır burada. Göl buz tutmuş yani.
Gelsinler, beni bulsunlar. Çok güzel, harika tripler yapalım. Atlıkta keyfi yaşayalım hocam.
Kıymetli izleyiciler, duydunuz ustamızı.
Aynen.
Farklı bir şey yaşamak istiyorsanız böyle buzu delip balık tutarsınız Eskimo'lar gibi. Kars'a geldiğinizde mutlaka ziyaret etmeniz gereken yerlerden biri Sarıkamış Şehitliği olsun ve Fatiha'nızı unutmayın. Kars'a gelmişken yine mutlaka görmeniz gereken yerlerden biri Allahu Ekber Dağları olsun ve teleferiğe binin, bir kış masalı yaşamadan gelmeyin. Teleferik birçok yerde var fakat buraya o kadar çok yakışmış ki sarıçam ve kızılçam ormanlarının içerisinde teleferikle dolaşırken adeta, gerçekten adeta hayal alemindesiniz ve bir kış masalını yaşıyorsunuz. Kıymetli izleyiciler, Kars'ın güzelliklerinden bazılarını sizlere göstermeye çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir bölümün daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için beğenmeyi ve eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunları tekrar tekrar söylüyorum. Nedeni de bazı arkadaşlar izliyor, beğenmeyi unutuyorlar. Bazı arkadaşlar da yine sürekli izliyor ama abone olmayı unutuyorlar. Onun için abone olduğunuzda, abone olmak zaten ücretsiz. Benim gönderdiğim videoları direkt görme şansınız olacak. Hem de abone olup beğendiğinizde bizlere katkınız olmuş olacaktır. Şimdiden teşekkürler. Kıymetli izleyiciler, gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.